Dostlar merhaba arkadaşlar, ben Demir.
Ben de ye.
Bugün e, Minecraft'ta Bed Wars'ın ikinci bölümündeyiz ve yanımda Ege var. Ege ama bende görünmüyor.
Sen de bende görünmüyor.
Biz siyah takımız da Ege neredesin abi amına koyayım? Yok lan dur.
Sen bende görünmüyorsun.
Yatak nerede bu map'te? Şurada mı?
Ben yatağı bulamadım.
Abi ben bu map'leri çok güzel kaplıyorum. Ege ama bronz alan hiç kimse yok. Bütün bronzları ben alıyorum.
Ben çünkü başka bir yerlere gittim de. Yatak nerede harbiden?
Aha düştün, gördüm kanka. Arkadasın sen. Sen içeri girmedin ki. Gir.
Demiri buldum. Beş tane demirim var.
Hmm.
Yemin ediyorum.
Kanka iki tane atsana.
Bekle.
Oha, Pink Destroyed. Aa adam gelmiş. Adam var adam. Vur vur vur. Low low low. Ege köylü nerede köylü? Ege blok yapalım hemen. Bekle, blok yapıp ben kaplayacağım şuraları. Durur lan burası.
Tamam, sen oraları kapla, ben de bir şeyler şu bronzları alayım.
Ama
Hemen kendime yemek yapacağım. Sen şu an neredesin?
biri olabilir ha bu ev burada. Şu an abi çok rahat
Abi Demir adam burada var. Beni öldürdü. Yukarıya çıkıyordu adam.
Ö, çıkıyor bile. Çıktı diyebilirim şu an.
Burada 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 vur vur vur.
Çıktı kanka, çıktı. Gittik.
Gitmedik. Bak şimdi gittik.
Tamam. Bak. Ben shift bastım, saklanıyorum.
Aynen ben de shift bastım.
Gördü beni, öldüm.
Beni görmedi.
Ege izledim.
Basıyorum şu an. Adamlar beni görmedi gidiyor. Allah. Şimdi gördük.
Tamam.
Gitti.
Neyse arkadaşlar, bir dahakinde hemen geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu map'teyiz.
Hadi bakalım.
İşte Flüt Flüt map'indeyiz.
İkinci map. Tamam yapalım öyle güzel. Yatak burada Demir, bunun içinde. Bu sefer sen kapla.
Yatabilirsin Ege yani.
Kaplasana sen.
Ha, oldu canım, ben videodayım oğlum.
Bana ne?
Videoyu sen çek, ben kaplayayım.
Öyle bir dünya mı var demiş.
Var oğlum, videoda video boyunca yer mi kaplayacağım ben?
Ben mi kaplayacağım?
Evet, veya diğer adam kaplayacak.
Sen kapla oğlum.
Gururlan burası teleskop.
Bizim adam öldü.
Periskop. Yol yol yol. Run. Ne yapıyorsun?
Demir biraz istiyor. Bloğun yetmezse bana söyle, ben de yirmi altı.
Ege hani diyorlar ya koca karı ilan ediyoruz. Hiç karı koca ilan et. Karı koca karı değil mi? Karı koca ilan ediyoruz diyorlar ya.
Ay kanka öyle değil. Şimdi bir tane e, düğünde e, işte imza attırırken tam böyle sonuna gelince bana ya işte müdürlüğün verdiği yetkiye dayanarak sizi koca karı ilan ediyorum demiş.
<laughs>
Lan gerizekalı.
Ege
Demir yardım eder misin? Yeter artık ya. Adam beni öldürüyor, Demir izliyor. En sevdiği şey.
seni seni koca karı ilan ediyorum.
Ben de seni.
Ah Ege. Kaç Ege.
Ben üç tane gold'um var şu an.
Boo. Ege adam geliyor.
Hem de iki tane.
Üf, düşürdüm ve ölmedim. Baba. Biz mi destroy olduk? Ha biz destroy olmadık. Nasıl çaktık ama?
Demir üçe iki kaldık. Üç kişi, onlar iki kişi şu an.
doksan dakikada. Ege iron ver bana Ege.
Git al, bizim şeyde var.
Ege yedi tane iron'ım var Ege, konuşma.
Altı tane altınım var. <gasps> Of, kafam çok kötü çarptım Demir. Kanıyor galiba.
Ne?
Kafam çok kötü yere çarptı. Yani şey duvara çarptı.
Mal ya.
Evet. Hadi git. Köpek adama bak. Sağla oraya vuralım. Adam geldi. Adam geldi.
Öldürürüz o zaman Ege. Al şunu.
Güzel kızım aferin. Ben bir yemek yapmam lazım.
Dın dırın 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 dın.
Oğlum yemek yedim. Canım çok az zaten ya. Altı tane şeyim var Demir. Gold'um.
Bana atsana dört iki tanesini.
Benim git.
Mal ok yapacaksın işte. Bir tane, ay iki tane artıyor, ikisini de bana at. Ben de yapacağım.
Ben ona başka bir şey yapacağım.
Evet.
Oğlum ortadan al.
Takımı hiç düşünmüyorsun göt. Hadi ben maçı bitirmeye gidiyorum artık, sus.
Düşünüyorum lan işte. Git git zaten bir işe yaradığın yok oyun başından.
He, oyun başından beri iki adamı ben öldürdüm. Ben eledim.
Ha evet. Tamam Demir, hep öyle oluyor.
E, izle oğlum be, benim yalan borcum yok sana. Ya. Adamı da gördüm.
Bu kadar. Bunu da ben bunu da ben öldürdüm.
Kazandık.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, daha çok böyle videoları istiyorsanız e, video like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Sen de de bay bay.
Hoş.